Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle kendi uğraştığım şeylerle ilgili olarak arkadaşlar bugün sizlere mikrofon yapacağız arkadaşlar. Ucuz maliyete kendi evimizde bizim hevesimizi götürecek arkadaşlar bir mikrofon yapacağız. Arkadaşlar ilk olarak şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar bir kutumuz olacak. Bu tabanımız olacak arkadaşlar. Mikrofonumuzun tabanı. Şöyle de arkadaşlar ben bunun etrafını iyice bir şey yaptım şöyle gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuraya arkadaşlar yuvarlak çiziyorsunuz. Bir de arkadaşlar şey söyleyeyim. 200 milim arkadaşlar Coca-Cola kutusu lazım arkadaşlar bize. Bununla da arkadaşlar şöyle mikrofon olarak kullanacağız bunu. Ama temsili arkadaşlar, yani bunu gerçek hayatta mikrofon olarak kullanmayacağız. Temsili güzel gözükmesi için, yani video çekenler için hevesini götürecek bir mikrofon yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu arkadaşlar dediğim gibi iki tane olacak bundan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar aslında ben bunu yaptım ama video ortada gitti arkadaşlar ve ben bunu bozdum. Bir daha sizin için yapacağım. Arkadaşlar sonra şöyle göstereyim arkadaşlar, hemen kamerayı indireyim şöyle aşağı doğru. Arkadaşlar şu çubuklardan, şu arkadaşlar çöp şiş, elimizde bir çöp şişlerimiz olacak arkadaşlar. Şunların yerlerini de denk getirirsem arkadaşlar çok güzel olacak diye düşünüyorum. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar bunların yerlerini denk getireyim ben bir. Evet arkadaşlar şöyle iyice bastıralım. Altta da iki tane olduğu için arkadaşlar biraz sıkıntı olacak aslında. Sonra arkadaşlar bunları şöyle yapacağız. Biraz aşağı bastırıp geliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mikrofonumuzun tabanını yaptık. Bir de arkadaşlar şu Coca-Cola şişesini neyle kapladın derseniz bunu da arkadaşlar elektrik bandıyla kapladım. İsterseniz kırmızı yapın, sarı yapabilirsiniz. Ben de siyah vardır. Ben siyah yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mikrofonumuzun tabanı hazır. Gördüğünüz gibi mikrofon tutacağımız da hazır. Bunun arkadaşlar şuradakiler çöp şişi olarak kullandım arkadaşlar ve biraz daha sağlam tutması için arkadaşlar şurada bir kelepçe kullandım arkadaşlar, plastik kelepçe. Ama siz bu plastik kelepçeyi büyük alın. Çünkü arkadaşlar benimkisi küçüktü ve baya bir sıkıntı oldu. Benim plastik kelepçem boyu şu kadar ama siz bunun büyüğünü alın arkadaşlar. Çünkü o daha iyi tutar. Ben zar zor taktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten neredeyse yarısı bitti arkadaşlar mikrofonumuzun. Şimdi arkadaşlar bu mikrofonu nasıl yapacağız derseniz şöyle göstereyim. Biraz yüzüm karanlık durabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi bunu da şöyle yapacağız. Altına aksesuar falan ekleyebilirsiniz. Ben buraya kapak ekledim arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Yani siz de istiyorsanız ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken arkadaşlar, şuradaki ben bir kapağı çıkartayım arkadaşlar. Çünkü bu kapak biraz sıkıntı bize. Az önce ben yaptım arkadaşlar aslında.
Evet, şu kapağı çıkarttık. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi bunu şu şekilde arkadaşlar bizim tam ağzımıza göre şu şekilde yapacağız. Ve arkadaşlar bunu yine silikon tabancamızla yapıştırıp ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mikrofonumuz hazır oldu. Şöyle ağzıma göre gerçekten güzel. Şimdi arkadaşlar şurası boş kaldı biraz. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar burası biraz boş kaldı. Az önceki arkadaşlar kapağımı da oraya yapıştırıyorum şimdi arkadaşlar. Bu arkadaşlar süt kapağı, ne kapağı derseniz siz daha aksesuarlı bir hale getirebilirsiniz. Ne bileyim oraya arkadaşlar işte kola kapağı da koyabilirsiniz. Değişik şeyler olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir beyaz kapakla kapatmaya çalıştım arkadaşlar o kısmı da. Sonra arkadaşlar nasıl burası boş kaldı arkadaşlar. Buraya bir destek yapmamız lazım. Desteğimiz arkadaşlar şöyle bir kürdanımız var. Bu kürdan arkadaşlar şöyle yapacağız buraya destek olarak. Hemen arkadaşlar şöyle altına silikonu sıkıyorum. Şuraya arkadaşlar koyuyorum. Şu şekilde. Sonra altı yapıştığı sürece sıkıntı yok. Şuraya arkadaşlar biraz sıkıyorum. Ve bu yapışıyor arkadaşlar zaten. Bir de arkadaşlar şu tarafa yapalım. Zaten iki tarafta gayet güzel olmasını istiyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Şuradan alacağım. Bakalım. Evet, güzel, tam almışım. Arkadaşlar eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Arkadaşlar ilgilendiğim konularla ilgili video çekmemi de istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bizi aslında mikrofon olarak kullanmayacağız ama böyle konuşmalarda falan, yani video çekiyorsanız, yani yüzünüzü gösterip video çekiyorsanız arkadaşlar gerçekten kendinize göre tatmin edici bir mikrofon olacağını umuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mikrofonumuz bitti. Mikrofonumuzun son şekli şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde biraz karanlık duruyor ama olsun. Arkadaşlar buradaki kola kutumuz, şuradaki de kola kutumuz gerçekten güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bir de bana şu şekilden bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam böyle konuşma esnasında mesela ben duyuru videosu çekeceğim ya size arkadaşlar. Bunu buraya koyacağım. Herkese merhaba arkadaşlar diyeceğim ve böyle videoya gireceğim arkadaşlar. Yani gerçekten güzel oldu diye düşünüyorum. Şöyle yapısını göstereyim bir de arkadaşlar.
Aslında yani arkadaşlar mikrofonlar bayağı pahalı biliyorsunuz. 1 milyar, 2 milyar, yani bayağı bir pahalı. Ama arkadaşlar biz de böyle temsili bir mikrofon yaptık. Ben de bana göre güzel oldu arkadaşlar. Size göre de güzel olduysa aşağı yoruma yazmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mikrofonumuz tam ağzımıza oturuyor yani ağzımızın içine girmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böyle videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.